Herkese merhaba. Her gün saatlerimizi harcadığımız o dijital dünyanın perde arkasında kimlerin olduğunu hiç düşündünüz mü? Bugünkü derinlemesine incelememizde işte o çok kritik role, yani internet medyası uzmanlığına odaklanıyoruz. Bu meslek tam olarak ne iş yapar? Bu heyecan verici kariyer yoluna nasıl girilir? Hadi hep beraber keşfedelim. Şöyle bir düşünelim. Her gün karşımıza çıkan, sürekli akan o devasa içerik selinin, bu dijital senfoninin arkasında kim var? İşte bu sorunun cevabı tam da bugünkü konumuzun merkezinde yatıyor. Cevabımız internet medyası uzmanı. Resmi tanımı biraz karmaşık gelebilir ama aslında olay şu. Bu profesyoneller teknoloji ve medyanın tam kesişim noktasında duruyor. Yeni iletişim araçları geliştiriyor ve bunları çok etkili bir şekilde kullanıyorlar. Yani kısacası hani o dijital dünyanın orkestra şefi demiştik ya, işte tam olarak onlar. Markaların, kurumların dijitaldeki sesi, yüzü, başarısı hepsi onların elinden çıkıyor. Peki, tamam da bir internet medyası uzmanının günü nasıl geçiyor? Yani bu orkestra şefi gün boyunca tam olarak ne yapıyor? Gelin şimdi masasının üzerindeki o notalara, yani günlük görevlerine daha yakından bakalım. Bu rolü daha iyi anlamak için dört farklı şapka gibi düşünebiliriz. Her biri uzmanın bambaşka bir yönünü ortaya koyuyor. Stratejist, yaratıcı, analist ve son olarak koruyucu. Hadi gelin bu şapkaları şimdi tek tek deneyelim. İlk şapkamız stratejist. Bu roldeyken uzmanımız geleceği planlıyor. Adeta bir kaptan gibi şirketin sosyal medyadaki yol haritasını çiziyor. Yeni platformlarda ne yapacağız, nasıl bir dil kullanacağız hepsini o belirliyor. Ve tabii ki o büyük iletişim kampanyalarını yöneterek gemiyi doğru limana ulaştırıyor. Rota belli olduktan sonra sıra o yolculuğu heyecanlı hale getirmeye, yani yaratıcılığa geliyor. İşte bu aşamada o kağıt üzerindeki planlar ete kemiğe bürünüyor. Uzmanımız bazen bir metin yazarı oluyor, bazen bir video yapımcısı, bazen de bir editör. Anlayacağınız dijital platformları o hepimizin tükettiği ilgi çekici içeriklerle besleyen kişi tam olarak o. E tabi bu kadar iş yapıldıktan sonra bir de bunun karnesine bakmak lazım, değil mi? İşte tam bu noktada analiz şapkası devreye giriyor. Uzman adeta bir dedektif gibi tüm dijital aktiviteleri verilerle inceliyor, kampanyaların ne kadar işe yaradığını raporluyor ve bir sonraki adım için inanılmaz değerli bilgiler sunuyor. Kısacası o sıkıcı görünen rakamları alıp herkesin anlayacağı bir hikayeye dönüştürüyor. Ve geldik son şapkamıza, koruyucu. Biliyorsunuz dijital dünya bazen oldukça fırtınalı bir okyanusa dönebiliyor. İşte uzmanımız bu fırtınalarda markanın gemisini koruyan kişi. Olası krizleri önceden fark edip önlem alıyor, markanın internetteki itibarını bir zırh gibi koruyor ve tabii ki yapılan her işin yasalara uygun olduğundan emin oluyor. Peki bu kadar farklı görevi yerine getirirken alet çantasında neler var? Elbette en başta çok güçlü bir bilgisayar. Sonra o verileri anlamlı kılan, sosyal medyayı ölçüp biçen özel yazılımlar, cep telefonlarındaki uygulamalar ve sürekli iletişimde kalmayı sağlayan diğer cihazlar. Kısacası bunlar dijital dünyadaki sağ kolları diyebiliriz.
Peki, bu kadar anlattık. Bu dinamik rol tam olarak kimlere göre? Acaba sizde bir internet medyası uzmanı potansiyeli var mı? Gelin şimdi ideal adayın olmazsa olmaz özelliklerine bir bakalım. Bu işi yapmak için adeta beyninizin hem sol tarafını hem de sağ tarafını aynı anda tam gaz çalıştırmanız gerekiyor. Bakın, bir yanda sayılarla, verilerle arası çok iyi olan, dikkatli, planlı ve detayları asla kaçırmayan analitik bir kafa lazım. Ama öbür yanda da insanlarla harika iletişim kuran, yeni fikirlere balıklama atlayan ve tasarım yeteneği güçlü, yaratıcı bir ruh gerekiyor. İşte bu ikisini bir araya getirebilen kişi bu işin biçilmiş kaftan. Çalışma koşulları da tıpkı mesleğin kendisi gibi oldukça dinamik. Genellikle bir ofis ortamı ve tam zamanlı bir düzen var, evet. Ama işin doğası gereği uzaktan çalışma, gece mesaileri, hatta hafta sonu çalışmaları ve seyahatler de oldukça yaygın. Ne de olsa dijital dünya 7/24 açık bir dükkan gibi. Eğer buraya kadar anlattıklarımız ilginizi çektiyse ve evet bu iş tam benlik diyorsanız geldik en can alıcı soruya. Nasıl internet medyası uzmanı olunur? Aslında yol haritası oldukça net. Her şey liseden mezun olmakla başlıyor. Ardından YKS'de iyi bir başarı gösterip üniversitelerin ilgili bölümlerine yerleşmek gerekiyor. 4 yıllık bir lisans eğitiminin sonunda yeni medya gibi bir bölümden diplomanızı aldığınızda işte o zaman bu kariyerin kapıları size resmen açılmış oluyor. Peki o 4 yılda sizin neler bekliyor? İnanın, dersler de en az mesleğin kendisi kadar dinamik ve heyecan verici. Düşünsenize veri gazeteciliği, yani o sıkıcı rakamlardan sürükleyici hikayeler yaratma sanatı. Ya da dijital oyun tasarımı, sosyalmedya yönetimi, web TV programcılığı, yani tam olarak çağımızın en popüler, en geçerli konularında uzmanlaşıyorsunuz. Harika, diplomanızı da aldınız. Peki ya sonra? Bu kariyer sizi nerelere götürebilir? Gelin şimdi de mezuniyet sonrası önünüzde açılacak o sayısız kapıya ve ilerleme yoluna bakalım. İşin en güzel yanlarından biri çalışabileceğiniz alanların neredeyse sınırsız olması. İster geleneksel medya devlerinde çalışın, ister reklam ajanslarında, teknoloji şirketlerinden sivil toplum kuruluşlarına, hatta film yapım şirketlerine kadar. Aklınıza gelebilecek, interneti kullanan her kurumun size ihtiyacı var. Kariyerinizde ilerlerken önünüze genellikle iki ana yol çıkıyor. İsterseniz kurumsal dünyada, mesela SEO yani arama motoru optimizasyonu gibi çok özel bir alanda derinleşip yöneticiliğe kadar yükselebilirsiniz ya da isterseniz akademik yolda devam edip yüksek lisans ve doktora yaparak üniversitede bir kariyer inşa edebilirsiniz. Kısacası bu alanda uzmanlaşmak size bir sürü farklı kapı açıyor ve hangi kapıdan gireceğiniz, hangi yolda yürüyeceğiniz tamamen size kalmış. Pusula sizin elinizde. Kariyerinizin yönünü siz belirleyeceksiniz. Ve bu incelememize aklımızda kalacak kilit bir soruyla bitirelim. Yapay zekanın, artırılmış gerçekliğin hayatımıza bu kadar hızlı girdiği bir dünyada bugünün internet medyası uzmanını gelecekte hangi yeni görevler, hangi yeni zorluklar bekliyor? Bu sadece bu mesleği seçenlerin değil, dijital dünyada yaşayan hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.